Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Bakara Suresi yüz yetmiş yedinci ayet-i kerimede kalmıştık. Rabbimiz bu ayet-i kerimede özetle şöyle buyuruyor. Leysel birra, iyilik değildir, imanlı duruş değildir ya da takva değildir veya kulluk değildir. Ne? En tuvellu, çevirmeniz, yönelmeniz, dönmeniz, vucuheküm, yönlerinizi dönmeniz, gıbelel meşriki, doğu tarafına, doğuya dönmeniz, vel mağribi ve batıya dönmeniz iyilik, takva veya iman veya kulluk değildir. Allah Celle Celaluhu burada kıblenin Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a çevrilmesinden sonra hem Müslümanlara hem de Yahudilere, müşriklere bir mesaj veriyor. Yani siz işte Yahudiler üzülüyorlar. Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a döndü kıble diye üzülüyorlar. Tabi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim kıblemize dönüyor diyorlardı. Müslümanlar da üzüldüler çünkü Yahudiler dedikodu yaptılar, kamuoyu oluşturmaya çalıştılar. Müslümanların imanlarını şüphelerle sarsmaya çalıştılar. Önemli bir olaydı kıblenin dönmesi olayı. Hani bugüne kadar yanlış mı dönüyordu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diye Yahudiler propaganda yapıyorlardı. Müslümanlar da, da bu durum üzüntüye sebep oluyordu. Allah Celle Celaluhu iman, bir iyilik, güzellik, takva sizin Mescid-i Aksa'ya ve veya Mescid-i Haram'a dönmeniz değildir. Doğuya veya batıya dönmeniz değildir. Nedir? İyilik nedir? İman nedir? Kulluk nedir? Takva nedir? Güzellik nedir? Rabbimiz velakin diye başlayan kelimeden sonra yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş sırada bunu anlatacak inşallah. Bakınız şimdi biz iyi miyiz? Biz imanlı mıyız? Biz takvalı mıyız? Bu ayette anlatılan maddeleri anlayarak ve kendimizle kıyaslayarak kendi durumumuzu düzeltme imkanına sahibiz. İşte ayet-i kerimeler bunun için rahmet. Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَلَاكِنَّ الْبِرَّ, fakat iyilik, men âmene billahi, Allah'a iman eden kimse, iyilikte bulunan kimse şudur diyerek başlıyor. Allah'a, yani Allah'ın uluhiyetine, rububiyetine, yaratmasına, yaşatmasına, rızık vermesine ve yönetmesine İman eden kimse, vel yevmil ahiri, ve ahiret gününe, yaşadığı hayatın hesabını Allah'a vereceğine iman eden, vel melaiketi, meleklere iman eden, iman esasları diye bildiğimiz hadis-i şerifte geçen o iman esaslarının ayette geçeni bu. Yani meleklerin işte vahiy getirdiğine, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ve diğer peygamberlere, Cebrail aleyhisselam olsun, Mikail aleyhisselamla işte tabiat olaylarını yönettiğine veya İsrafil aleyhisselamla e, sura üfleyeceğine veya Azrail aleyhisselamla her an bir iş üzerinde olduğuna e, iman etme ve diğer kiramen katibin vesaire. Vel kitap, kitaba iman etme ki kitap karşısında insanlar ikiye ayrılıyor. Bir, iman edenler. Hudellil muttakin, kitapla yol bulanlar. İki, kafirler. Sevâun aleyhim, onlar için eşit. Enzertehum em lem tunzirhum. Onları uyarsan da uyarmasan da, kitapla onları uyarsan da uyarmasan da hiçbir şey fark etmiyor. İşte bu iki durum, müminler kitaba iman ediyorlar. Kitapla yol bulanlar. Ve nebiyyin, ve peygambere, peygamberlere iman ediyorlar. Kitabın yeryüzündeki yaşanmış hayat biçimine de iman ediyorlar. Bu imanın sanki teorik iman, kalpte, zihinde olması gereken iman. Bir de amel boyutunu da sayıyor Rabbimiz. İyilik, iman, takva, güzellik neymiş, kulluk neymiş onu anlatıyor. Ayetin ikinci bölümü daha farklı. وَآتَ الْمَالِ, malı vermedir. عَلَى حُبِّهِ, onu sevmeye rağmen, yani mal sevgisine rağmen malı vermedir. Malı sevmemize rağmen malı vermedir iman. Kime? Zevil kurbe, yakınlara. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem akrabaya sadaka verme ikidir diyor. Yani akrabaya sadaka veren hem sadaka vermiş sevabı alır hem de sıla-i rahim yapmış sevabı alır. Demek ki sadaka vermeye yakınlarımızdan başlayacağız. Vel yeteme, yetimle ben veya yetimi kollayan, gözetleyenle ben böyle mahşerde böyle olacağız diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yetimlere vermedir. Vel mesakin, temel ihtiyaçlarını gideremeyen miskinlere vermedir ki vebnes sebil, yolculara, yolda kalmışlara vermedir. Vessailin, Farisi atlı da gelse diyor ki dilenciyi boş çevirme, İsteyene, dilenene verme, ve firrikab, ve kölelere verme, kölelerin azat edilmesinde onlara destek olma. Şimdi verme konusunda, yedirme konusunda Kur'an-ı Kerim'de iki tavır var. Bir, Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnnemâ, ancak müminleri anlatıyor. Nut'imukum, biz sizi doyuruyoruz. Bir ihtiyaç sahiplerine yemek yedirdiklerinde diyorlar ki innemâ nut'imukum, biz sizi ancak doyuruyoruz livechillah, Allah'ın rızasını kazanmak için. La nuridu minkum cezaen, sizden hiçbir karşılık beklemiyoruz. Ve la şükura, hiçbir teşekkür de beklemiyoruz. Müminlerin tavrı bu. Verdikten sonra minnet altında, mihnet altında bırakmazlar. Sadece Allah'ın rızasını kazanmayı arzularlar. Hiçbir karşılık, tavır, davranış beklemezler. Ve la şükura, teşekkür de beklemezler. Kafirlerin tavrına gelinde, gelince Yasin suresinde ve kâlellezîne keferû lillezîne âmenû, kafirler iman edenlere dediler ki enut'imu men lev yeşâullahu et'ameh, Allah'ın dileseydi doyuracağı kimseleri biz mi doyuralım? Kafirce bakış açısı bu. Biz müminiz, unutmuyoruz. Ve ekâme salâ, namazı ikame ederler. Ve âte zekâ, zekatı da verer, verirler iyilik sahipleri. Namazı ayakları üzerine dikerler. Hayatta namazın gerçekleştirmeyi amaçladığı fonksiyonlar onların hayatlarında vardır. Namazla yaşadıkları bir hayat vardır. Namaza göre yaşadıkları bir hayat, mallarını da e, işte orada fakirlerin, miskinlerin o sekiz sınıfın hakkını vererek hem mallarını temizlerler hem de kendi kalplerini temizlerler. وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ, sözlerinde dururlar. اِذَا عَاهَدُوا, söz verdikleri zaman bu insanlar sözlerinde dururlar. Ve sabirin, bunlar sabırlıdırlar. Fil be'sa, zorluklarda, sıkıntılarda. Ve zarra, hastalıklarda, yine zorluklarda. Ve hînel be's, şiddetli kıtlık ve savaş zamanlarında bunlar sabrederler. Ulaikellezine, işte bunlar sadaku, sadıklardır. Tasdik edenlerdir, doğrulayanlardır. Yukarıda zaman almaması için saymıyorum. Ama Rabbimiz yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş sırada yüz yetmiş yedinci ayet Bakara altı sıra, beşinde beş sırasında maddeler saydı. Allah'a, ahiret gününe, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine iman ederler. Akrabaya, yetimlere, miskinlere, yolda kalmışlara, isteyenlere, kölelere verirler. Namazı kılarlar, zekatı verirler. Söz verdikleri zaman sözlerinde dururlar.
Zorluklarda, sıkıntılarda, darlıklarda, kıtlıklarda, savaş anında da sabrederler. İşte bunlar tasdik edenlerdir, doğrulayanlardır dedi Rabbimiz. Ve ulaike, işte bunlar, hum onlar, el muttakun, takva sahibi, sakınan kimselerdir. Allah'ın rızasına uygun hayatı yaşama noktasında titiz davranan kimselerdir dedi Rabbimiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.